Majör depresif bozukluğun tanı ölçütleri ve majör depresif bozukluğun klinik görünümlerinden bahsetmek istiyorum. Bugünkü uygulamalarda depresyonun klinik tanısı DSM dediğimiz Amerikan Psikiyatri Birliği ya da Dünya Sağlık Örgütü ölçüleri dikkate alınarak konulmaktadır. Klinik görünümü, depresyonda gözlenen klinik belirtiler şu şekilde sınıflandırılabilir. Birincisi çökkün duygu durumu. Depresyonun temel özelliklerindedir. Depresif bozukluk tanısının konulabilmesi için depresif duygu durumu ve ilgi kaybı, zevk alamama belirtilerinin en az birinin mevcut olması gereklidir. Çökkün duygu durumu ki buna disfori diyoruz, kendini kederli ve elemli hissetme, mutsuzluk, hüzün, moral bozukluğu, umutsuzluk, karamsarlık, kendini boşlukta hissetme, sıkıntı hissiyle karakterize olabilir ve devamlılık gösterir. Çökkün duygu durumu olan bir kişi günlerinin büyük çoğunluğunda ve günün büyük bir bölümünde yukarıdaki belirtileri sergiler. Melankolik ve psikotik özellikli depresyonlarda çökkün duygu durumu daha ağırdır. Bazılarında öfke arttığı ve strese karşı toleransın azaldığı da gözlenebilir. Hastaların büyük bir kısmı da özellikle kendilerini sabahları çok karamsar, sıkıntılı ve çökkün hissederler. Depresyon ilerledikçe hastalar kendilerini günün tamamında kötü hissederler. Bir diğer bozukluk ilgi azlığı ve anhedoni. Çökkün duygu durumu ya da ilgi azlığından en az biri bulunmadıkça depresyondan söz edilemez. Hastanın çevresine ve işine olan ilgisi azalır. Daha önce zevk alarak yaptığı işlerden, etkinliklerden zevk alamaz hale gelir. Başka bir belirti sıkıntı hissi, bunaltı. Buna anksiyete diyoruz. Anksiyete depresyonun karakteristik bir özelliği olmamasına rağmen klinik pratikte depresif duygu durumu ve ilgi azlığından sonra üçüncü sıklıkta izlenir. Bunaltı hissi, gerginlik, engellenmeye karşı tahammülsüzlük ve unutkanlık, sinirlik artışı gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Bu bunaltılara sıklıkla çarpıntı, ağız kuruluğu, terleme, karın ağrısı ve ishal gibi bedensel yakınmalar da eşlik eder. Bunaltılı hastalarda baş ağrısı ve baş dönmesi sıklıkla izlenir. Ağır depresyonlardaki yoğun bunaltı kendini ajitasyon şeklinde gösterebilir ve klinik görünüme hakim olabilir bu ajitasyon. Anksiyetesi fazla olan depresif hastalarda tedavi yanıtı da düşük olmaktadır.
Bir diğer görüntü afektif anestezi dediğimiz durum. Ağır depresif hastalar aşırı acı verecek olaylara bile duygusal olarak tepki veremez hale gelebilirler. Başka bir belirti bilişsel bozukluk. Akut dönemlerde özellikle dikkate odaklanma, bellek, bilgi işleme süreci ve yürütücü işlevde bozukluk ortaya çıkabilmektedir. Tedaviye rağmen bu bilişsel belirtilerin devam edebildiği, kalıntı belirtiler olarak da sürebildiği birçok çalışmada vurgulanmıştır. Bunlarda düşünce süreci ve akışında da bahsedelim. Düşünce akışında yavaşlama sonucu sorulara yanıt vermede zorluk yaparlar ya da bazen yanıt verememe gözlenebilir. Bu zorluk halsizlik ya da dikkati odaklamadaki zorluklardan kaynaklanmaktadır. Melankolik depresyonda daha ağır olan mutizm de görülebilir. Mutizm dediğimiz hiç konuşmama, cevap vermeme. Hasta hiç konuşmuyor. Mutlak mutizm dediğimiz bir olay. Ya da ancak belli kişilerle, belli durumlarda konuşmuyor. Seçici mutizm denir. Depresyonda düşünce içeriği genellikle suçluluk, değersizlik fikirleri. Depresyon hastalarının yarısından fazlasında gözlenebilir. Genellikle kendilerini suçlu hissedecekleri anılarını hatırlama eğilimindedirler. Bazı hastalarda suçluluk duyguları o denli yoğundur ki kendini cezalandırma amaçlı intihara kalkışabilirler. Benlik saygılarındaki azalma sonucu değersizlik ve yetersizlik duyguları yaşarlar. Özellikle ağır depresyonlarda bu düşünceler hezeyan şeklinde izlenebilir. Bir başka belirti olumsuz düşünceler. Depresif hastalarda dünyayı, çevreyi, kendini ve geleceği olumsuz görme şeklinde olan olumsuz düşünceler olabilir. Hastalar yaşadıklarını olumsuz olarak algılar. Bilişsel çarpıtmalarla bu düşüncelerini desteklerler. Umutsuzluk bir başka belirtidir. Depresif hastalarda bulundukları dönem, şartlar ve özellikle de gelecekle ilgili umutsuzluk düşünceleri izlenir. Kararsızlık. Depresyonda düşünce sürecinde yavaşlama ve olumsuz düşünceler sebebiyle karar vermede zorluk ya da karar verememe gibi durumlar gözlenebilir. Depresyon döneminde olumsuz düşünceler ve umutsuzluk ve karamsarlık gibi süreçler sonucu olaylara olumsuz yaklaşılır ve bu dönemde doğru karar verebilmek oldukça zorlaşır. Bu dönemde hastalara önemli kararlarını ertelemeleri önerilir. Depresyonda hipokondriyak uğraşlar da ve ağrı. Hastaların yaklaşık 1/4'ünde hipokondriyak uğraşlar görülebilir. Ayrıca hastaların %63'ünde baş, boyun, bel, ense ya da eklem ağrıları gibi ağrı şiddetleri de olabilmektedir. Ağır depresyonlarda bu ağrı şikayetleri somatik hezeyan niteliğinde de olabilir. Özellikle yaşlı hastalar depresif belirtiler yerine somatik yakınmalar ile gelebilirler ve çoğu kez altta yatan depresyon bundan dolayı atlanabilir. Biz ki buna maskeli depresyon diyoruz. Hipokondriyak uğraşlar ne denli yoğunsa hastalığın gidişi ve sonlanışı da o denli olumsuz etkilenir. Ağır tablolarda bağırsaklarının çürüdüğü, çalışmadığı şeklinde hipokondriyak sanrıların oluşturduğu Cotard sendromu ortaya çıkabilir.
Major depresif bozuklukta obsesif ruminasyonlardan bahsetmek istiyorum. Obsesif ruminasyon ve fobiler, hastalar çeşitli alanlarda takıntılı ve genellikle kendilerinden suçluluk duygusu oluşturacak düşüncelerini takıntılı bir biçimde sürekli düşünür hale gelebilirler. Daha önceden var olan obsesif ya da fobik düşünceler de depresif dönemlerde artabilir. İntihar düşünceleri ve girişimleri. Depresif bozukluk intiharın en önemli, en yüksek oranda görüldüğü psikiyatrik hastalıktır. Depresyon hastaların yaklaşık %75'inde pasif ölüm düşünceleri ve intihar düşüncesi bulunur. Tamamlanmış intihar otopsi sonuçlarında %60 gibi depresif bozukluk belirtileri saptanmıştır. Özellikle melankolik depresyonlarda intihar oranı daha yüksektir. Depresif hastaların 3'te 1'i girişimde bulunur ve %10 kadarı ölümle sonuçlanır. Kadınlarda intihar girişimi daha fazla iken erkeklere tamamlanmış intihar oranı daha fazladır. Bir başka belirti depresyonda konsantrasyon güçlüğü. Hastalar dikkatlerini odaklamada zorluk çekerler. Konsantrasyon güçlüğü, düşünce yavaşlaması, psikomotor yavaşlama nedeniyle olabileceği gibi bunlar bulunmadan da gözlenebilmektedir. Bir başka belirti bellek bozukluğu. Unutkanlık ve hatırlamada güçlükler depresyonda sıkça gözlenir. Bellek bozukluğu hastalık şiddeti ile orantılıdır ve özellikle psikotik ile melankolik depresyonlarda daha sıktır. Ağır depresyonlarda ve yaşlı hastalarda bellek bozukluğu demansla karışabilir. Buna pseudodemans diyoruz. Bir başka bozukluk algı bozukluğu. Depresyonda nadiren de olsa hezeyanlar ve halüsinasyonlar izlenebilir. Bunlar da genelde duygu durumla uyumludur ve suçlayıcı ya da intihara yönlendirici temalar içerir. Dikkat bozukluğu, depresyonda gerek istemli gerekse istemsiz dikkatte bir azalma söz konusudur. Depresyonun bedensel belirtileri nelerdir? Enerji azlığı. Depresyonda sıklıkla enerji azlığı, yorgunluk, halsizlik gözlenir. Kişi açıklanmayan yorgunluktan başlangıç belirtileri olabilir. Bu belirtiler tedaviye zor yanıt vermekte ve bazı hastalarda kalıntı belirtileri olarak sürebilmektedir. İştah azlığı, kilo kaybı veya da iştah artışı ve kilo alımı. Yaklaşık %85 olguda iştah azalması ve kilo kaybı izlenirken atipik depresyonda ise tersine iştah artışı ve kilo alımı izlenir. Yiyeceklerden tat almaz, açlık hissetmezler. Depresyonda mide bağırsak hareketleri azalmıştır ve kabızlık sıkça görülür. Depresyonda bir başka gözlem cinsel istek kaybı. Depresyon başlangıç dönemlerinde belirir ve en geç düzelen belirtilerdendir. Ayrıca antidepresan ilaçlar da benzeri tablolara yol açabilir. Uyku düzensizlikleri.
Depresyonda %90 oranında insomnia dediğimiz uykusuzluk gözlenir. %6 ile 36 oranında hipersomnia bildirilmiştir. Polisomnografik kayıtlarda uykuya dalma süresinde uzama, tüm uyku süresinde azalma, uykuda sık bölünmeler ve erken uyanma, REM latansında kısalma, derin uykuda azalma ve ilk REM uyku süresinde uzama sıkça gözlenmiştir. Özellikle atipik depresyonlarda hipersomni dediğimiz aşırı uyuma durumları gözlenir ve çoğunlukla iştah artışı ile birlikte kendini gösterir. Bu olgularda bipolarite açısından dikkatli olmak gerekir. Sirkadiyen ritim bozuklukları. Sirkadiyen ritim özellikle vücudumuzun saatidir. Vücudumuzun kimyasal ve hormonal üretim ve metabolizmasını yaklaşık 24 saatlik döngü boyunca düzenler. Bu uyku zamanında uyumanızı ve uyanmanızı gerektiğinde de uyanmanızı sağlar. Hem unipolar depresyonlarda hem de bipolar bozukluklarda sirkadiyen ritim bozuklukları sıkça izlenmektedir. Bir kişi hayatta ilk kez depresyon geçirdiğinde bu tek uçlu yani unipolar depresyon olabilir. Ama daha düşük bir ihtimalde olsa bu kişi daha sonraki yaşamında bir manik nöbet ya da hipomanik atak da geçirecektir. Ve aslında tanı iki uçlu bozukluk yani bipolar bozukluktur. Bipolar bozukluk maniden depresyona kadar uzanan ruh halindeki aşırı değişiklikler olarak tanımlanır. Bu duruma bipolar bozukluk denir. Bu ruh hali oynamaları arasındaki bipolar bozukluğu olan kişinin normal ruh halinde olduğu dönemler olabilir. Peki depresyonda davranış belirtileri nelerdir? Bunların başında psikomotor retardasyon dediğimiz durum, majör depresif kaynaklı açığa çıkan fiziksel ve zihinsel faaliyetlerin neredeyse durma noktasına geldiği aksama, gerileme ve yavaşlamayı ifade eder. Depresif bozukluklarda özellikle de genç hastalarda sıkça izlenebilen bir tablodur. Psikotik özelliği ve melankolik tipte daha belirgindir ve çoğunlukla toplumsal geri çekilme eşlik eder. Bir de psikomotor ajitasyon vardır. Ajitasyon, yaşanan sıkıntı ve bunaltının motor dışa vurumudur. Anksiyeteli depresyonun %46 vakada izlendiğinde söz edilmektedir. Ajite depresyonlar kadınlarda ve yaşlılarda daha sık izlenir. Depresyonda yoğun anksiyete ve ajitasyon intihar için de önemli bir risk etmenidir.